Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir ruletli daha teslimatını yapıyoruz şimdi. Hadi işte helezonumuzu taktık. Helezonlu bir vaziyette. Denemelerini yaptık az önce mal sahibiyle. Çok şükür bir sıkıntı yaşamadık. Şimdi kendi ağzından dinleyelim.
Makinenin zaten eski kullanıcısıyım. Daha önce de üst kısmında sadece manuel olarak silim kullanıyordum. Ruletliye geçtim. Ha, eski makinemizi de vermedik. O da duruyor. Cezeri'den olduğunca memnunuz. Adem abimizin de eline koluna sağlık. Aldık, denedik, deneyeceğiz. Daha da bir daha da yapacağız. Sarımlarımızı yaptıktan sonra da videolarımızı atacağız. Cezeri ailesinde olduğumuz için çok mutluyuz. Yani söylenecek bir şey yok. Mal ortada zaten.
Aynen dediğin gibi kalitesi zaten meydanda. Ses, bobin ses olayını da dediğim gibi olabildiğince en düşük seviyeye düşürdük. Şu anda budur. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın müşterimiz de sizler de.